Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir nasıl video çekilir videosuyla karşınızdayım. Ama iPad'de arkadaşlar, iPad'de ya da iPhone'da nasıl video çekilir? Arkadaşlar ilk önce şey yapabilirsiniz. App Store'ya girip video çekme falan yazarsanız zaten uygulamalar çıkar. Ama ben yani bunu tavsiye etmiyorum aslında. Şöyle yapsak, çekme mesela yazalım, çek. Video çekme yazsak zaten büyük ihtimalle çıkar mı? Çıkar mesela bak. Bu mesela bak mesela anlatabiliyor muyum? Mesela hani diyelim ki yükledik, çıkar. Ama bence yani ben şöyle yaptım. Ayarları giriyorsunuz. Ayarları girdikten böyle şeyler var. Ondan sonra denetim merkezine giriyorsunuz. Denetim merkezi. Girdiniz. Bak burada ekran kaydı eksi. Sizde ekran kaydı artı olacak ya. Bunu eksiye alacaksınız. Eksiye aldığınız için bak mesela ben artıya alsaydım şurada ekran kaydı gözükmeyecekti. Ama şimdi gözüküyor. Yani bunu böyle kaydırıp böyle basılı tutacaksınız. Bunu böyle kaydırıp şuraları bir yerlere koyacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle yapabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi App Store'den şu, şu ya da şu, şu. Yani istediğinizi yükleyebilirsiniz. Ben CapCut'u öneriyorum. Yani öneriyorum. Video anlamında değil. Yani videonuzu editleyecekseniz, yani videonuzu güzel yapmak için bence CapCut kullanın ama para falan istiyor. Yani bu anlam, yani bu şeyin de anlamıyorum CapCut'u. Yani para olmasa öyle bir güzel olur ama işte <laughs> yapacak bir şey yok. Neyse dediğim gibi yani şu 4 uygulamadan mesela bir tanesini indirebilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir tane e-futbol videosu atarım. Ya da 2 saat 1 saat sonra. E-futbolda kasmaya çalışacağım dediğim gibi. Brawl Stars'ta hiçbir şey gelmiyor zaten. Ondan sonra yani böyle içerikler çekeceğim tabii ara sıra da nasıl video çekilir, ne bileyim yani nasıl hesap açılır Google mesela, onun gibi şeyler çekmeye de çalışacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı falan unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi görüşürüz. Bye bye.